Abi trip kolik atmışlar ya. Trip kolik şarkısı atmışlar ya. <laughs> Abi trip koliyi hatırlayan var mı ki chatte? Yani varsa da tek tük vardır ya. <laughs> Mel, kanka sen 30-50 kişi falan etmiyorsun bro. Sen tek bir kişisin anladın mı yani? Bunu sen biliyorsun diye bütün dünya biliyor değil, değil yani. değil. E bir toprak oldu. Sözleri de Bu kışıma döndü... e kadının asla değişmemesi. <gülüyor> Gerçekten bunu... Hepsi öyleydi. Ya kız olmadığı zaman da o niye beğendim ben ya? Bakayım, ben de beğendim güzel, şarkıyı. güzel şarkı. Bir de beğeniyorum. Ben aha bu da güzel. <laughs> Hatırlayan ihtiyarlardanım. <laughs> seviyorum seni. <laughs> Bak ben böyle şarkılar seviyorum arkadaşlar Yani Anlatabildim mi? tarzım <laughs> böyle <bir> Yalan <laughs> şey. <laughs> sözlere <laughs> <laughs>

Abi trip kolik yani hiçbir şekilde değişmemiş bu arada ya yani Sesi anladın de mı? değişmiyor <laughs> ya Ses, ton ne bileyim yani nameler hiç değişmemiş ya aynı yani aynı tat. Geliyor bana yol, sen Leklam, Bunu aklına yaz Beni Gelip göğsüme yağ Batsın dünyam İstersen yan onu yolun sonunda oh, oh, aradım onu Yıldızlarda Ay ay kokusun er, Gece gecelerde Gece gecelerde onu sonunda Aradım onu Yıldızlarda ben YK ve e, Sedat Tripquake niye yaşlanmıyorlar lan abi bilmiyorum o işte bez bebekli bez bebekli Selena'daki adam var o da yaşlanmış Selena değil lan sihirlenmiyor. Yani. Tarkan ya sihirlenmiyor. onların lordu Tarkan bence. Abi şu öyle, adam da yaşlanmıyor nerede o ama eski lan. <laughs> <laughs> nasıl bulacağım lan <ne> ben onu. <laughs> Olur Eski yaz. Eski oyuncular. Nelerdi <laughs> görseller. Oğlum adam yok lan. <laughs> ya Defne Joy Foster'ın sevgilisi vardı ya şeyde dizide. Onu diyorum. Neydi o adam? Ee, lan? lan. O adamın adı neydi oğlum? O adamın adı da ilginç bir alttı. Okay. Ha şu şu bak şu. Şu adamın adı neydi? <laughs> neydi lan? Hadi hadi hadi. <laughs> oğlum neydi lan? <laughs> Defne Joy Foster'ın sevgilisi yazsan daha kolay olur sanki. Ha bu bu bu. Bu işte. Evet, çok. İşte bu bu adam asla yaşlanmıyor. Otur otur ne oluyor lan? Ol. Aklım çıktı. Ay be bir şey. Otur otur <laughs> falan diyor tövbe safına. Jess mal mı Jess Ay kırşan da yaşlanmıyor hmm. bu arada. Bu adam asla yaşlanmıyor abi. Ben bu adam acayip tavım yani. Bir de şey Mustafa sandal da öyle yaşlanmıyor. Mustafa Cicil de öyle. Mustafa Cicil daha ne? Daha o genç. Mustafa sandal kaç yaşında kendisi? 52 yaşında kanka adam. Bu adam nasıl 52 yaşında? Ya abi görselleri niye ikinciden çıkartıyorsunuz ya? <laughs> Bu adam nasıl 52 yaşında kanka? Harbiden ya. Yani. Adam aynı yaşta gösteriyor. Şuna bak. Tarkan peki? Tarafından. Kanka Tarkan'ı... Tarkan'ı söyleyecek Ben yani gülesim geliyor Tarkan'ın eşlik görünce. Hayır bir şey geliyor aklıma. <laughs> İnanmayacaksınız ama. Böyle anlatıyor diye baba olma öyküsünü. Baba oluyorum. Bu <laughs> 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 şarkı güzel like atarım abi. Abi güzel Depo bu arada. fena uyuşmuş ya güzel olmuş bence. Aynen.